Canlı yayına karşınızdayım. Bu canlı yayınları pazar günü saat yirmi üçte, bir de çarşamba günü saat yirmi üçte yapmaya özen ve dikkat ediyorum. Bazen e, şehir dışında oluyorum. Bazen yolculuk halinde oluyorum. Bazen bu canlı yayınlarda saat ve gün değişebiliyor. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Sonuçta ben de bir insanın bir hayat akışım var. Benim de kendime göre planlarım var. Artık canlı yayınlarda ve kısa videolarımda bu şapka başımın üstünde olacak. Burada da yaz-, yazıyor zaten borsa tatlıcısı. Ben de Ali Gürsu'yum yani. Yayına gelen, yayına katılan, beni izleyen, takip eden tüm dostlarıma kalben selamlarımı gönderiyorum. Hoş geldiniz değerli dostlarım diyorum. Evet, hoş geldiniz. Şimdi bu canlı yayınlarda, bu canlı yayınlarda amacım size borsayı anlatmak, sizi korumak ve size yol göstermek. Benim bir paralı özel V I P grubum yok. Kesinlikle para talebim, para isteğim yok. Kesinlikle özel paralı V I P grubum yok ve kesinlikle olmayacak. Yaklaşık olarak sekiz yıldır Facebook grubundayım. bir yıldır YouTube kanalımda canlı yayın yapıyorum. Ve sürekli benim bir çizgim var, bir duruşum var, bir karakterim var. Yani ben küfür eden, sürekli küfür eden, küfür eden, ona küfür, buna küfür, buna hakaret, ona hakaret, öyle bir tarzım yok. Benim böyle bir küfür ve hareket tarzım yok. Öyle bir konuşma üslubum yok. İnsanız. Bazen sinirleniyoruz, bazen agresifleşiyoruz, bazen gergin oluyoruz. Sonuçta borsayla uğraşıyoruz. Borsayla uğraşan, borsayı takip eden insanlarda maalesef sinir, gerginlik, agresiflik e, ister istemez oluyor. Ama e, dilimizi, üslubumuzu bozmuyoruz. Gene söylüyorum, beni takip eden, beni izleyen, yurt içinden tüm dostlarıma buradan selamlarımı gönderiyorum. Yurt dışından beni izleyen, takip eden dostlarıma da buradan kalben selamlarımı gönderiyorum. Hoş geldiniz değerli dostlarım diyorum. Şimdi e, ben e, borsacıyım. Ben borsada çok güzel para kazandım. Ve e, niyetimi Allah biliyor. Yani ben mükemmelim, ben harikayım, ben süperim, ben şunu yaptım, ben bunu yaptım. Kendimi övmeye, şişirmeye bu cahil işi. Bu cahil, bu keko işi. Benim bunlara gerek yok.
Ben e, elime geleni yapıyorum. Benim bir borsadan bir kazancım oldu. Çünkü e, kendimi yetiştirdim. Güçlü öngörülerim var. Dersime çalıştım. Bir yol haritam var. Ve elimden geldiği kadar da etrafımdaki dostlarımı, arkadaşlarımı parasını arttırdım. Belli bir seviyeye getirdim. Ve istiyorum ki daha iyi olsun. Daha iyi olsun. Bunu bir maddi beklenti için yapmadım. Benim kimsenin bir maddi beklentim yok. Bir maddi beklentim olsa ben size şunu söylerim. Ben sizin paranızı bire üç yapacağım, bire beş yapacağım. Bana her ay beş yüz T L vereceğiniz, bana her ay on bin T L vereceğiniz derim. Ben paraya tapmam. Paraya sokaktaki orospular tapar. Aramızdaki fark bu. Ben paraya tapmam. Ben şükrederim halime her gün. Ve her sabah uyandığımda Allah'ım sana şükürler olsun. Beni böyle yarattığın için. Şükrederim. Ben paraya tapmam diyorum size. Paraya sokaktaki orospular tapar. Aramızdaki fark bu. Tamam. Ben paraya tapacak olsam paralı WhatsApp grubu kurarım. Size şunu söylerim. Benim paralı WhatsApp grubum var. Bana ayda beş bin lira, on bin lira verin parasını biri üç yapacağım, biri beş yapacağım derim. Ben yıllardır bu piyasadayım. Hiçbir zaman paralı WhatsApp grubu kurmadım. Ve kesinlikle de kurmayacağım. Bunu herkes böyle bilsin. Bunu herkes böyle bilsin. Anlaştık mı? Tamam. Şimdi devam edelim. Şimdi ben şunu dedim, bak oldu. Ben bunu dedim, bak oldu. Ya bunları tekrar tekrar konuşmaya gerek var mı? Soruyorum, gerek var mı? Ben size iki bin yirmi üç yılında endeks dört bin iki yüzden sekiz bin iki yüz dedim. sekiz bin beş yüz altmış iki. iki bin yirmi dört yılı bu sene endeks için ben ne dedim? Ne dedim? on bin hedef var dedim. Kaçtı iki bin yirmi dört Ocak ilk haftası endeks? yedi bin iki yüz. Kaç oldu bu sene? Temmuz ayının ortalarında on bir bin iki yüz elli. Endeks on bir bini geçtiğinde benim dışımda soruyorum, elini şöyle aç. Allah'ını seviyorsan, beni sevmek zorundasın. Allah'ını seviyorsun, seni yaratanı seviyorsun. Elini şöyle aç ve kalbine koy. Endeks on bir bini geçtiğinde benim dışında sizi uyaran oldu mu? Oldu mu? Bak endeks on bir bini geçti. BIST otuzda kar varsa satın, nakite geçen. Benim dışımda sizi uyaran oldu mu? Oldu mu? Olmadı. Niye? E çünkü bu piyasayı en iyi bilen kişi benim. Şimdi birkaç kişi böyle bazen e, sahte hesaplardan bir böyle bir e, saldırı halindeler. Tabii bunlar paralı gruplarına üye toplamak için saldırıyorlar. Beni kötüleyecekler. Paralı WhatsApp gruplarına üye toplayacaklar. O at hırsızlarından uzak durun. O Twitter'daki ve sosyal medyadaki at hırsızlarından uzak durun. Kesinlikle. Bak söylüyorum, kesinlikle kim olursa olsun ücretli paralı grubuna üye olmayın. Daha ben nasıl konuşayım, nasıl anlatayım bilmiyorum. Ücretli, paralı WhatsApp gruplarına üye olmayın. Onların tek amacı sizin paranızı çalmak, paranızı soymak, sizin paranızı çalmak. Onlar at hırsızı. Özellikle, özellikle e, Twitter'da birkaç tane var. Hep aynı kişiler. Ya onlar da ekipler zaten. Saat gece birde ikide oda açıyorlar. Önce birbirleriyle e, kavga edip küfürleşiyorlar. O onun anasını sövüyor, o onun karısını sövüyor. Sonra üç gün sonra barışıyorlar. Bir yerde bir yemek yiyorlar. Bir hissede e, karar veriyorlar. Sonra o hisseyi pazarlamak için her akşam gece birde iki Twitter'da oca, oda açıp o hisseyi sürekli pazarlıyorlar. bire beş yapacak, biri on yapacak, uçacak, kaçacak. Sonra malı küçük yatırımcıya döküyorlar. Sonra tekrar kavga ediyorlar. Neden? Bu sefer parayı paylaşamıyorlar. Bir para kazanıyorlar. Onu paylaşamıyorlar. Beni Twitter'da e, oda açarken e, gördünüz mü? Benim Twitter'da biriyle e, kanka olduğum, biriyle bir e, ortaklık yaptığımı, birinin bir sohbet odasında konuşurken gördünüz mü? Ha, görürseniz bana en ağır küfürler edin, tamam mı? Duyuyor musun beni? Ha, beni duyuyor musun? Beni Twitter'da birinin sohbet odasında konuşurken, biriyle bir biriyle sohbet ederken, bir hisseyi överken, bir ortaklık Twitter'da beni görürseniz, sesimi duyarsanız sizden rica ediyorum, bana en ağır küfür ve hakaretler edin. Kabul ediyorum. Edin. Ben Twitter'da yokum. Ben yokum. Ve kesinlikle olmayacağım. Kesinlikle ben Twitter'da olmayacağım. Kesinlikle Twitter'da hiçbir at hırsızıyla bir ortaklığım olmayacak. Facebook'ta da olmayacak. Başka bir yerde de olmayacak. Çünkü ben Ali Gürsu'yum ya. Ya ben Ali Gürsu'yum. Benim bir marka değerim var. Ben Ali Gürsu'yum. Ben Borsa Tatlıcısı Facebook grubun kurucusuyum. Ben Facebook'ta ilk e, Facebook'ta grup kuran ve bu kurduğu grupla ücretsiz eğitimler düzenleyen, yardımlar yapan, bu ülkede tekerlekli sandalyeyi yıllar boyunca bedava yapmak isteyen, hayali kuran insan benim ya. Benim yani.
beş yüzün üzerine tekerlekli sandalyeyi bedava dağıttım. Niyetim iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin otuza kadar tekerlekli sandalyeyi bedava yapmak. İhtiyaç sahiplerine gidecek bedava. Benim adımı verecek. Telefon numaramı alacak. Arayacak üreticiyi. Diyecek benim ihtiyacım var. Ali Gürsu gönderdi. Bana bir tane bedava verir misin? Üretici firma bedava gönderecek. Niyetim, planım buydu. Amacım buydu. Çünkü ne diyorum? Paraya ben tapmam. Paraya sokaktaki orospular tapar. Orospular paraya tapar. Ben tapmam. Ben çok şükür. Bana bu kazandı. Benim bu durum bana yetiyor yani. Fazlası bana göre değil. Anlıyor musun beni? Daha net, daha açık nasıl anlatacağım kendimi bilmiyorum. Yani daha net, daha açık size nasıl kendimi anlatmam gerekiyor? Bunu da yani anlamış değilim. Ben şu anki hayatımda, yaşantımda memnunum. Yani çok büyük e, maddi beklentim, çok lüks bir hayat beklentim yok. Hayatımdan memnunum yani. İstanbul'da iyi bir semtte oturuyorum, iyi bir dairede oturuyorum. Canım sıkılıyor, birkaç hafta Bulgaristan'a gidiyorum. Canım sıkılıyor, birkaç hafta sağa sola gidiyorum. Ya hayatımdan memnunum. Yani altımdaki arabanın çok süper bir Range Rover olması hayalini kurmuyorum. Veya çok süper bir Ferrari hayalini kurmuyorum. Çünkü gerek yok. Çünkü şu anki hayatımdan memnunum. Altımdaki arabada Citroen C beş Aircross. Memnunum yani. Evet, otobüsüm var, motorum var, om var, bum var, şum var. Ya bana bunlar yetiyor zaten. Yetiyor zaten yani. Ben size yıllardır anlatıyorum. Ya sekiz sene önce, dokuz sene önce bu Facebook gruplarına dahil oldum. Borsayı anlattım, endeksi anlattım, hisseleri anlattım. Sürekli videolarda bir şey anlatıyorum. En sonki canlı yayımda pandemiden önce borsayı anlattım. En sonki canlı yayımda pandemiden sonra borsayı anlattım. Devletin borsaya nasıl destek verdiğini, borsadaki büyük oyuncuların ne yaptığını, hangi hisselerde, hangi tahtalarda, hangi büyük oyuncular var. Bunları anlatıyorum. Normalde bunları anlatmamam lazım. Bunları size söylememem lazım. Ne yapmam lazım? Susup, köşeme çekilip şunu demem lazım. Ali Gürsu, sen zaten para kazanmışsın borsana. Sus. Bırak ne hali varsa millet görsün. Arada çık birkaç canlı yayın yap, birkaç bir şey söyle. E bak hayatına demem lazım. Ama vicdanım el vermiyor. Vicdanım buna el vermiyor. O yüzden ben anlatıyorum. Diyorum ki kardeşim pandemiden sonra borsaya devlet el koydu. Devlet el koyduktan sonra birkaç tane büyük oyuncu var. İşte e, mübarekler, Cem Kullu, işte e, Mecnun'un oğlu Adnan, işte e, o İstanbul'da adam kurşunlandı geçen.
İşte birkaç kişi var. Yani borsada işte yani yerli birkaç kişi var, büyük oyuncu. Zaten altı yüz hisse var, üç yüz elli dört yüz tanesi hisse sahipli. İnsanlara anlatıyorum. Şimdi doksan dört doksan beş liraydı Astor, patron mal satacak, yapmayın etmeyin, bak bu tahta seksene geri gelecek diyorum. Adam küfür ediyor. Küfür ediyor, küfür ediyor ya. Ya niye bu kadar şerefsizsin? Niye bu kadar karaktersizsin? Ya benim niyetimi söylüyorum sana. Benim niyetimi görüyorsun, söylüyorum. Ya beğenirsin, beğenmezsin. E beğenirsin. Niyetimi dikkate alırsın. Söyle, kendini korursun. E dersin ki ya teşekkür ederim. Bak ya ben doksan dörtten almadım. doksandan aldım. seksen sekizden çıktı ufak bir zararla. Senin e, uyarın dikkate aldım. Ufak bir zararla kurtuldum. E, tahta geldi yetmiş iki. İşte yani bu pandemiden sonra insanlarda bir e, birkaç önemli insanı insan yapan değer kayboldu. Küfür kay-, yani güler yüz, saygı, hoşgörü kayboldu. Pandemiden sonra küfürlü Türkçe ortaya çıktı. Küfürlü konuşmak, hakaret edici konuşmak, saygısızca konuşmak. Ya son zamanlarda ya izliyorum, ya insanın da içi acıyor ya. İnsan üzülüyor ya. Ya Ferdi Tayfur. Ya bu ülkenin sanatçısı ya. Ya bu ülkeyi yani doksanlı, doksan beşli yıllarda yani bu ülkeye mal olmuş bir sanatçı ya. Biz onun şarkılarıyla büyüdük. Yani hüzünlendik, coştuk, sevindik. Ya kızı çıkıyor bir şey söylüyor adama. O damadı çıkıyor bir şey söylüyor. Ya bir insana bir saygı gösterin ya. Ya bir saygı saygı ya. Ya saygı insanın önce ya insanın çocuğu babaya saygı gösterecek kardeşim ya. Ya saygı ya. Ya damadı adama böyle parmak salıp tehdit ediyor ya. Ya sen nasıl bir şerefsizsin ya. Ya sen nasıl bir karaktersiz bir insansın ya. O parmak salladığın o konuşma tarzın kime ya? Bu ülkeye mal olmuş bir sanatçı konuşuyorsun ya sen. Ya böyle konuşamazsın ya. Bu üslup, bu hareket tarzı nedir kardeşim ya? Ya sadece bana mı yanlış geliyor ben anlamadım yani. Sadece ben mi yanlış düşünüyorum bazı konularda? Ülkenin geldiği hale bak ya. Ülkeye mal olmuş bir sanatçı, kızı, adamı sosyal medyada sıkıştırıyor. Damadı çıkmış sosyal medyada parmak sallıyor. Böyle bir konuş. Ya sen kimsin ya? Ya Ferdi Tayfur bu ülkeye mal olmuş bir insan ya. Ya insanın içi sızlıyor ya. Ya insan üzülüyor ya. Ben üzülüyorum şahsen ya. Çok üzülüyorum yani. Ya her şey para değil ya. Ya her şey para mı kardeşim ya? Bu dünyaya sadece para kazanmaya mı geldik? Sadece para kovalamaya mı geldik? Ya bazı değerlerimiz var ya.
Milli değerlerimiz var. Bazı değerli insanların bunlara sahip olmamız lazım. Destek olmamız lazım. Ha ben yani sosyal medyaya bakmak istemiyorum. Ya baktıkça da üzülüyorum ya. Ya bu kadar değil ya. Bazen borsa dışında bazı konulara böyle değiniyorum. Hani ben duygusal bir insanım yani. Sizi bilmiyorum yani. Çünkü benim e, çok da parayla işim yok. Ama bir insanda saygı olacak ya. Ya saygı olacak. Ya bizim saygı kırmızı çizgimiz. Bizim saygı kırmızı çizgimiz. Saygı göstermeyen gitsin, ne hali varsa görsün. Saygılı insan kaliteli insandır ya. Önce saygılı olacaksın. Sonra topluma örnek olacaksın ya. Gelelim borsaya. Zor bir haftaya başlıyoruz. Rusya-Ukrayna savaşında savaş şiddetleniyor. İsrail Hamas tarafında Hamas altı tane, altı tane rehineyi öldürdü. Bir tanesi Amerikan vatandaşı. Biden'ın açıklamaları var. Ee, İsrail buna e, sert tepki verecek. İran'ın da e, İsrail'e bir karşılık vermesi bekleniliyor. Kasım'da Amerikan seçimleri var. Ee, Eylül ayı çok tehlikeli. Eylül ayında <clears throat> Eylül ayın üçüncü haftasında F E D faiz kararını açıklayacak. Faiz indirimi bekliyorum. F E D'in faiz indiriminden sonra Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Endekste on bin altında kapanışlar var. Aşağıda dokuz bin dört yüz kırk destek var. Sonra sekiz bin yedi yüz dört var. Israrla söylüyorum. Bir ayı geçti. Bir ayı geçti. Endeks dokuz binin altına gelecek kardeşim. Görüntü bu. Şekil bu. Resim bu. dokuz bin altı endeks düştüğü zaman WhatsApp'tan yazanlar var. Abi nakit var. Ne alalım? Ne yapalım? Ya bir dur ya bir dur. Bir dur şu dokuz bin altına düştün endeks. Bakacağız, alacağız. Sakin. Bilanço dönemindeyiz. iki bin yirmi dört iki çeyrek bilançolarda dikkatimi çeken Koç grubu beklentinin altında. Sabancı beklentinin altında bilançolar açıkladı. Bu çok kötü bir durum. iki bin yirmi beşte bu endekste bu borsa kim temettü verecek abi? Kim verecek? Sabancı mı verecek bu kötü bilançolarla? Koç grubu mu bu kötü bilançolarla temettü verecek? Ha ben anlamış değilim yani. Kötü bilançolar geliyor. Yüksek faiz var. Yüksek enflasyon var. Kötü haber akışı var. Bir de ülkemizde yeni anayasa tartışmaları var. Bir de ülkemizde tekrar yeniden bu emeklilik düzeni gözden geç, yeni emeklilik gelecek diyorlar.
Elle tutulur iyi bir şey yok. Yok. Yine bir kötü bir yazı geride bıraktık. Yanan cayır cayır ormanları geride bıraktık. Neredeyse ülkemizde İzmir yanıyordu ya. İzmir yanıyordu ya. İzmir yanıyordu ya. Bu artık bıktık. Bu yanan ormanları görmekten, izlemekten bıktık, bıktık, bıktık. Bıktık kardeşim. Yangın görmek istemiyoruz. Üç tane değil on tane uçak alın. Ama yangın görmek istemiyoruz. Yanan cayır cayır ormanları görmek istemiyoruz. Yazık günah ya. Ya güzelimiz ülkemiz her yaz ormanlar cayır cayır yanıyor ya. Buna bir önlem alsın artık. İstemiyoruz kardeşim. İHA yaptık, SİHA yaptık, tank yaptık, tüfek yaptık. Bırakın bunları ya. Ormanlar yanmasın, ormanlar. Bu ülkenin milli değerleri yanmasın ya. Bunlardan bıktık artık ya. Her yaz aynı tenyarı, aynı hikaye. Habire orman yanıyor. Günlerce cayır cayır yanıyor. Ya bu yaz neredeyse İzmir yanıyordu ya. Ya haber izlemek istemiyorum. Psikolojim bozuluyor. İnsan üzülüyor. Haber izlemiyorum zaten doğru dürüst. YouTube'a, Twitter'a bakıyorum. Orada zaten daha da kötü. İnsanlarda bir saygı kayboldu. Hoşgörü, sevgi kayboldu. Çünkü insanların psikolojisi bozuk. İnsanların işi bozuldu. Alım gücü düştü. İnsanlar sokağa kavga etmeye çıkıyor. Trafiğe kaza yapmaya çıkıyor. Çatmaya çıkıyor ya. Şu an öyle bir dönemdeyiz. Borsa zaten kötü. Yabancı yatırımcı gelmiyor. Yerli zaten paçasını kurtaran gidiyor, parasını faize koyuyor. Kaçıyor borsadan. Bu kötü borsa, bu kötü dönemde habire S P K, habire Borsa İstanbul yine halka arzları onaylıyorlar. Ben anlamadım yani endeks on iki bine gider, on üç bine gider, dört beşten yine halka arz onaylarsın. Bunu anlarım yani. Bunu anlarım. Borsa yükseliyor, borsa yine rekorlar kırıyor. üç beşte yine halka arz onaylarsın. Ya bu piyasa kötü piyasada şu halka arzları onaylamayın ya. Onay vermeyin kardeşim ya. Ya kötü yani. Kötüyse kötüdür. İyiyse iyidir. İyi olduğu zaman iyi anlatırız. Kötü olduğu zaman kötüyü anlatırız. Neyse o yani. Bir süre daha bu kötü dönem devam edecek. Bu kadar yüksek enflasyon. Bir de bunun yani yüzde elli faiz, bu sürdürülebilirlik. Bu çok zor yani. Bu ay F E D inşallah faiz indirim yapar. Ondan sonra Merkez Bankası da F E D'i takip edip ufak bir faiz indirim yapar. Biraz bir piyasa nefes alır. Biraz bir insanlar rahatlar. Yoksa bu kötü gidişat çok kötü yani. Çoğu ufak şirket batacak. İç piyasaya mal yapan, iç piyasaya iş yapan, iç piyasaya ticaret yapan çoğu şirket batacak. Bak batacak, batacak ha.
O yüzden iki bin yirmi dörtte borsa tarafında seçici olma dönemi başladı. Bu ne demek? Hisse alırken seçici olmak, çok dikkat etmek, çok ayrıntılı incelemek, alma dönemi. Twitter'daki at hırsızlığına uzak durun. Onlar ekipler zaten. üç beş kişiler ekipler zaten. Amaç da size hisse pazarlamak, sizin malını çalmak. Uzak dur kardeşim. Twitter'da hesabı olan kapatsın. Twitter takip etmeyin. Yazık olacak paranıza. Evet, zor bir dönemdeyiz. Zor bir süreçteyiz. Ama biz yolumuza devam edeceğiz. Ben bu sene dört hisseye devam ediyorum. on, iyi ki on hisse değil. İyi ki dört hisse. İyi ki dört hisseye devam ediyorum ya. Allah'ıma şükürler olsun ya. Ya on hisse olsa, ya on beş hisse olsa. Ne kadar kötü benim için. Düşünsene. on beş hisse, on beş hisse yanmışım iki bin yirmi dörtte. on beş hissenin on tanesi çok kötü. Ne diyeceğim, ne anlatacağım ben size şu anda? İyi ki dört hisse. Kalekim. Kuzugiyo, dinamik söke. Biz yolumuza devam. İsteyen yol yürür, isteyen burun dikine etsin. Zor bir hafta olacak. Haberiniz olsun. Zor bir haftaya hazır olun. Endeks dokuz bin altına düşecek. sekiz bin yedi yüz dört desteği çalıştıracak. Silkeleyecek, dökecek. Endeks dokuz bin altına düştüğü zaman WhatsApp'tan yazan arkadaşlara uygun yerden hisse tavsiyem olacak. Alırsın almazsın o sana kalmış. Ben fikrimi söylerim. Aldın para kazandın. Ben bir şey istemiyorum ha. Kar payı istemiyorum. Hediye istemiyorum. Sadece elini şöyle aç. Kalbine koy. Hadi ki Allah razı olsun. O bana yetiyor zaten. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Zor bir dönemden geçiyoruz. Cesur olun ve sabırlı olun. Bugünler gelip geçici. Allah'a emanet.